He's not the kind of ghost you will have heard of before. He doesn't make you scream or make a bump on the floor. Hey, he's just a little guy looking for friends. Casper!
Your dependable friend.
So if you got a little trouble or you're taking a fall, he will soothe away your tears. All you got to do is call. Casper!
Hey Casper, buraya bak, buraya bak.
Aa, bu çok korkunç. Bir araba çalmışsınız.
Bunu bize bir adam verdi.
Peki neden?
Bundan sıkıldığını söyledi.
Buna inanamıyorum.
Ha, yapma, hadi atla da birlikte dolaşalım.
Umarım yanlış bir şey yapmamışsınızdır çocuklar.
Ben sana hiç yalan söyledim mi? Hadi gidip şu adamı bulalım. Bak işte şuradaki adam. Bize adının büyük bile olduğunu söyledi.
Yani bu arabayı şu fakir adamdan aldığınızı mı söylüyorsun?
Fakir mi?
Yapma, o bir milyarder.
Bu palyaçolar eğlenmemi sağladılar. Ben de onlara arabayı verdim.
Ha, gördün mü Casper?
<laughs> Sizin çarşafa sarılmış palyaçolar olduğunuzu sanıyor.
Öyle mi?
Aa, yapmayın. O size çok iyi davranmış.
Hey, bu harikaydı. Beni çok korkuttular. Çok canım sıkılmıştı ama bu iyi geldi. Sizi kiralıyorum. Sürekli beni takip edecek ve sıkıldığımda korkutacaksınız. İkinci defa işe yaramıyor. Sizden sıkıldım. Kovuldunuz. Gidip kendinize bir otomatik çamaşır makinesi alın.
Yardım etmek için yapabileceğim bir şey var mı acaba?
Ha? Yardım mı edeceksin? Ben bir milyarderim.
Bunu deneyebilirim.
Hayaletler eğlenmek için ne yaparlar?
Hayaletlerin çoğu insanları korkutur.
Bu harika bir fikir. Hadi gidip insanları korkutalım.
Ama ben dost bir hayaletim.
Hey dostum. Bu.
Lütfen sakın korkmayın.
Bir hayalet o.
Bu iyi işte dostum. Gerçekten çok kolaymış. Ben de deneyeceğim. Bu.
Bu mu? Sana da bu.
Oh.
<laughs> Sen gerçek bir hayalet değilsin ki.
Hey bak, süpürgesine binmiş bir cadı.
O aç gözlü gerçek kötü bir cadıdır.
Beni mi çağırdınız?
Evet, sizi çağırdık. Beni süpürgenizde gezdirirseniz size $1000 veririm.
Para için her şeyi yaparım.
Büyük bir yapma.
Hey, bu çok eğlenceli.
Büyük bir, onun şeytani gücüne kapılma.
Bak ne diyeceğim Gert. Bu süpürge karşılığında sana 1 milyon dolar veririm.
Bu kadar parayı nereden bulacaksın?
Bu konuda çok yetenekliyimdir. Tek yapmam gereken parmaklarımı şıklatmak.
Abrakadabra. Hey, kocam olur musun benim?
Hayır, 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 hayır.
Sana 2 milyon dolar vereyim. Bu olanları unutalım.
2 milyon dolar.
Hey!
Sence bu çok şapşalcı olmaz mı? Karın olarak daha fazlasına sahip olabilirim.
İmdat! Casper imdat!
Bırak onu gitsin.
Casper sen bu işe karışma. Yoksa büyü yapıp bütün hayalet güçlerini senden alırım.
Sakın onu dinleme Casper. Sana 1 milyon tane beyaz çarşaf alırım.
Bizim paramızla bunu yapamazsın. Balayı süvitimizin nasıl olmasını istersin?
Casper!
Tanrım, hayalet güçlerim olmadan ona asla yardım edemem.
Bir yere gitme sakın.
Beni asla görmemeli.
Evlenemeyeceğimi düşünüyordum. Merhaba anne. Bugün çok zengin bir adam yakalamayı başardım. Düğünümüz yarın olacak. Evet. Örümcek ağından kuyruğu olan uzun siyah bir gelinlik giyeceğim.
Hah.
Büyük bir, ne yapıyorsun?
Buradan kurtulmak için para topluyorum.
Para yüzünden başın derde girmişti, unuttun mu?
Bu doğru.
Para getirmeye devam edersen sonsuza kadar açgözlü Gertie'nin tutsağı olur.
Oo, peki ne yapacağım?
Bir şey düşüneceğiz artık.
Bunu yapabilmeyi çok isterdim.
Acaba burada delik açabilir miyim?
Hey, bunu düşünememiştim.
Nasıl yardım edebilirim?
Dikkat et Casper, ben geliyorum.
Bu kuzey rüzgarı. Aceleniz mi var Bay Rüzgar?
Hayır Casper, programın önündeyim. Neden sordun?
Arkadaşımı açgözlü Gertie'den kurtarmama yardım eder misin?
Elbette Casper. Senin için ne yapabilirim?
Düğünde görüşürüz anne. Paralarım! Buraya gelin.
Casper, kurtuldum.
Süpürgelerinden birini aldım. 100 yıl boyunca o paraları kovalayacaktır.
Sana ne istersen alacağım Casper. Söylemen yeterli dostum.
Sadece dostluğunu istiyorum.